Evet. Şöyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Aidatlarının şu anda hani yüzde seksen civarında alındı. Ee, tekrar yetki verildikten sonra artırılma durumu olup olmadığı.
Ya biz e, sendika aidatlarını yüzde seksene düşürdük. Tüm yetkili olduğumuz ayrımsız her yerde düşürdük. Bunun hesabını yaptığınız zaman bugün e, beş yüz lira civarında, Temmuz'dan sonra siz enflasyon aldıktan sonra yedi yüzü geçecek size katkı. E, sendikaların da yasal olarak yapabileceği işçisine katkı sadece aidat indirimidir hukuken. Biz diğer sendika gibi tam alıp onun bir kısmını size verelim, e, bunu da hukuksuz bir şekilde vermeyelim e, diye biz aidatımızı indirdik. Şuradan hani genel başkan olarak söz veriyorum. Kesinlikle yüzde seksen hiçbir zaman yukarıya gitmeyecektir. İyi aldık da aldıktan sonra dediğimiz zaman yarın biz sizin yüzünüze bakabilmemiz lazım. Onun için e, o konuyla ilgili hiç kimse endişe etmesin. E, biz e, işçiyi kandırma değil, burada e, işçinin gönül rızasıyla verdiği aidatın hakkını vererek Allah razı olsun bunlar hizmet etti, aidatını da alıyor dedirtmek. Zehir zıkkım olsun dedirttirmemek için mücadele ediyoruz yani. Onun için endişeniz olmasın. Şöyle bir örnek vereyim. Size hukuksuz bir para teklif edildiği zaman bunu alıp çocuğunuza yedirir misiniz? Şu anda yapılan da yapılan da hukuksuz.
Başkanım ben onu sordum.
Geçtiğimiz günlerde bakanlığa da yazı yazdık. Hatta öyle ince yazdık ki işçilerimizin, bazı işçilerimiz de kırılmasın diye şunu dedik. E, kanunda maddemiz yirmi dokuzuncu madde açıktır. Sendikalar işçilerine, mensup olduğu üye, mensuplarına ve üyelerine mali destekte bulunamaz der. Kanun açıktır. Etik kanunu da budur. Ee, biz dedik ki buna rağmen şu sendika bu şekilde yardım desteği yapmaktadır. Sendikal örgütlenmeyi e, baltalayacak şekilde yapmaktadır. Biz dedik ki madem öyleyse bu hukuki uygunsa biz de üyelerimize bu e, ekonomik şartlarda destek olmak için verelim. Kesinlikle verilemez dedi. Bu, bunu diyen kim? Devletin kurumu, bakanlığı dedi. Demek ki bu para e, yasal bir para değil. Yani tabiri caizse halk dilinde söyleyeyim, helal bir para değil. Biz bu parayı nasıl çoluğumuza çocuğumuza yedireceğiz?